Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün kanalın acil durum toplantılarından bir tanesine ev sahipliği yapıyorum. Ee, kanalın gidişatı hakkında birazcık konuşayım sizlerle. İzlenmeler normal olarak düştü ama bunun sebebi Ark'tan kaynaklı değil. Çünkü e, Ark atmaya başladığım vakitlerde de izlenmeler normalden aşağı çekilmeye başladı. Bu benim hoşuma gitmediği için Ark serisini birazcık durdurdum ve Mount and Blade'e e, yönelmeye başladım. E, açıkçası söylemek gerekirse Ark bende biraz kabak tadı vermeye başladı. Hem sürekli hep aynı şeyleri yapmaktan sıkıldım. Yani siz de büyük ihtimalle hep aynı şeyleri izlemekten sıkılmışsınızdır. Bunun için bir fikir önerisi, e, böyle bir toplantı oluşturalım diyorum kendi aramızda. İşte bu videoyu izleyenler bunun altına yorum olarak fikirlerini belirtirse ona göre bir yol çizeriz artık kendi aramızda. İkincisi, Mount and Blade kitlesinden ben gayet mutluyum. Çünkü e, hep stabil bir izlenme sayısı alıyor. Yani izleyen kişiler en azından hep böyle bir e, seksen doksan arası gidip geliyor. O benim için gayet stabil bir rakam. Ama Ark konusunda böyle değil. Bir video atıyorum dört yüz beş yüz izlenirken öteki video yüz izlendiği zaman benim birazcık e, keyfim kaçıyor açıkçası. O yüzden Ark'a ara verdim. En azından bir süreliğine böyle bir kanalın stabilliğini yakalayayım diye. Çünkü yoksa hiç hevesim kalmayacak video çekmeye falan. Ki zaten fark etmişsinizdir, birkaç gündür de video gelmiyor kanala. Ee, bunun hakkında konuşalım birazcık. Şimdi tamam, Ark çekeriz günde eyvallah ama böyle her gün Ark gelemez. Onu da size söyleyeyim. Ama böyle enteresan bir fikir mesela önerirseniz bana Ark konusunda her gün Ark gelmeye başlar eğer benim hoşuma giderse tabii. Ee, onun haricinde arkadaşlar şöyle zaten sol tarafta benim Steam envanterini görüyorsunuz büyük ihtimalle. Aynen görünüyormuş, tamam. Şimdi orada da birçok oyuna sahibim. Onlardan birini seçebilirsiniz. Mesela benim önerilerimden bir tanesi Reign of Kings'tir zaten her zaman gibi. Onu çekmeye başlayabilirim. Bence oyun gayet eğlenceli. Yani bir zamanlar çok oynardık bunu biz C F R Gaming'le beraber falan. O zamanlar videolarını çekmiyorduk ama. Sadece hani keyif amaçlı oynuyorduk falan. Ee, aynı zamanda Ark'ın, ha şundan da bahsedeyim. Ark'ın online server'ını oynayamıyorum çünkü bayağı bir vakit öldürüyor benim için o. Ve benim vaktim birazcık sınırlı açıkçası. Çünkü ilgilenmem gereken e, farklı işlerim falan var. Online'a vakit ayıramıyorum. Çünkü ona gireceksin, dinozorlarını kontrol edeceksin falan, loot'a çıkacaksın. Bir ton ıvır zıvır işi var. Sürekli girip dinozor besleyemem yani oyunda maalesef ya da koruyamam onları sürekli. Ee, mesela Reign of Kings'te öyle bir dert yok. Onu online bir şekilde oynayabiliriz. Hatta bir tane böyle kalıcı bir sunucu bulduğumuzda mesela oranın adminiyle falan görüşüp daha rahat bir e, oyun platformu sağlayabilirim. En azından videoluk. Onun haricinde arkadaşlar C S G O serimiz zaten var. Ara sıra <laughs> daha doğrusu oynayacak vakit bulduğumda falan çekmeyi düşünüyorum. Çünkü maçları bayağı uzun sürüyor.
Bir de tabii videoluk içerik çıkarsa falan anca yükleyebilirim kanala. Bazen o kadar kötü maçlar yaşanıyor ki cidden yani izlemesini bırak oynaması bile e, zulüm haline geliyor benim için. E, H bir Z bir serimiz vardı bir aralarda. H bir pek tutulmadı açıkçası. Pek izlemeyi tercih etmediniz onu. O yüzden onu pas geçtim ben o yüzden. Bir de ufacık bir değişiklik için yaklaşık dört gigabayt bir e, güncelleme yapmaları da ayrı bir numune zaten. Her neyse. E, Vega Conflict var arkadaşlar, biliyorsunuz uzay strateji oyunu bir tane. Onu da bu aralar bayağı bir yoğunlukta oynamaktayım aslında. Onun harici şöyle bir bakalım. E, bende paylaşılan bir kütüphane daha var. E, Steam'de ekli olanlardan bir tanıdığımın kütüphanesi. Orada da mesela Seven Days to Die, e, Crysis'ler var gördüğüm kadarıyla. Dark Souls, işte Skyrim falan var. Far Cry'lar var bir iki gördüğüm kadarıyla. Yani o oyunları da kullanabilirim arkadaşlar eğer içlerinden bir tanesini falan e, şey yapıyorsanız, beğeniyorsanız veya görmek istiyorsanız. E, hatta şöyle bir şey düşündüm. Geçenlerde kız arkadaşım bana e, Left four hediye etti. Onu da mesela video olarak şey yapabiliriz. Eğer izlemek isterseniz tabii. Yani diyeceklerim bu, kanalın gidişatını birazcık değiştirmek için bu acil durum toplantısını <laughs> açmış bulunmaktayım diye baştan söylemiştim zaten. Bahsedeceğim olaylar bunlardı arkadaşlar. Ha bir de Rocket League'in falan var. Rust var. Onları hiç söylemeyi unuttum ben bu arada. Sol taraftan ekranı <laughs> biraz görmesi zor oluyor da. Onun harici arkadaşlar Rusların yaptığı bir survival oyun var. İsmi Survival Post Apocalypse Now. Vega'nın hemen üst tarafında listeden görürsünüz büyük ihtimalle. Yani onu da deneyebiliriz de ben oynadım pek bir şey anlamadım oyundan açıkçası. Oyun Rusya'da geçiyor ama orası kesin. Birkaç defa soğuktan falan öldüm <laughs> enteresan bir şekilde oynadığım zamanlarda. Tabii değişmiştir belki, bilmiyorum şimdi. Neyse. Yani bir Türklerin yaptığı bir M M O R P G, yani M M O R P G tarzı bir oyun var. Bondel isminde. Bu C S G O'nun hemen üst tarafında listede. Onu test ettim bir aralar. Yani oyunda çok yolu var diyebilirim açıkçası geliştirme açısından ama çok sade bir mantığı var. Ekipmanlarınızı kasıyorsunuz arkadaşlar. Yani level'ınızı kasıyorsunuz, ekipmanınızı kasıyorsunuz, bossları kesiyorsunuz falan. Ee, ama öldüğünüzde bütün eşyalarınız düşüyor. <laughs> Yani yoldan geçen bir tane beleş adam eşyalarını toplayabiliyor. Öyle bir komedi durum var. Ama güzel yani mantık konusunda ben birazcık sevdim onu. Onun altında DayZ şeyi var zaten. Onun da bir aralar serisini yapmayı düşünmüştüm ama oyun resmen koşma simülasyonu olduğu için. <laughs> Geç araba getirdiler son yamalarda ama base mantığı hala gelmediği için pek şey yapmadım açıkçası. Yanaşmayı tercih etmedim açıkçası. The Forest çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü herkes çektiği sonunu artık milyonlarca kişi gördü. Aynı şey Resident Evil yedi için de geçerli. Yani ilk başta düşündüm hani o kadar parayı verip oyunu alır çekerim videolarını ama yani şöyle bakınca tabii direkt bir hype oldu. Bütün kanallar falan çekmeye başladı videolarını. Hani ben artık görmekten sıkıldım yani ana sayfamda falan onları. O yüzden de pas geçiyorum. Hiç hevesim yok onu çekmek için.
Ee, Payday'in D L C'leri bayağı bir eksik. O yüzden onu da pas geçtim. Rust olabilir. En son bir level sistemi getirmişler. Sonra level sistemini kaldırdılar falan. Olabilir. Bir şey diyemem ona şimdi. Yani aklımda olanlar şimdilik bunlar. Bir bakalım bir dakika diğer tarafta. Seven Days to Die'yi hiç oynamamıştım. Ama videolarını gördüm. Onun haricinde yani Dark Souls biri oynadım. Tek oynayamadım. Onun için ekstra bir konsol gerekiyor da. E, bende konsol var gerçi. Hatta şöyle bir dakika. Yetişebilirsem ya şu tarafa. Evet, bir tane P S üç konsolum var aslında ama onun için e, benim maalesef bilgisayarım işletim sistemi Windows sekiz nokta bir olduğu için arkadaşlar bu kolu tanıtamıyorum. O yüzden de oynayamadık. Skyrim oynadım bir süreliğine. Ondan sonra yani bir şeyler test ettim. Yani tek başına oynanacak bir oyun değil açıkçası. Hani en azından e, birine gösterebilmem lazım yaptığım hareketleri ya da yaşadığım olayları vesaire falan. Çünkü öteki türlü bir eğlencesi kalmıyor benim için. Solo oyunları pek sevmiyorum çünkü ben genelde online oyuncu birisi olduğum için. Her neyse, onun harici bakalım oradan bildiğim oyunlardan başka neler var. Bu How to Survive'ın biz birincisini oynamıştık. Ee, bu kütüphaneyi paylaşan kişiyle. Kendisi abim olur. <laughs> Onun haricinde ee, bakalım bakalım bakalım. Lucius, onu hatırlıyorum ya. Sanki böyle bir şeyde e, biz kötü bir çocuğuz ya da ele geçirilmiş bir çocuğuz diyelim. Evdekileri falan korkutmaya çalışıyor. İşte böyle ne bileyim muslukları falan açıyoruz. Haçı maçı ters çeviriyorduk falandı galiba ama neyse. Videonun süresi yedi dakikaya falan geldi bu arada. Ufak tefek birkaç şeyden daha bahsedelim. Ondan sonra arkadaşlar şey yaparız. Ben şu konsolu şuraya koyayım. Şimdi ne öneriyorsunuz? Benim önerim arkadaşlar, e, kanala yeni bir seri getirelim. Mesela Reign of Kings gibi. E, onu online oynayacağım için oyun daha eğlenceli olabilir. Aynı zamanda çünkü Reign of Kings'te bayağı sağlam roleplay'ler dönüyor. Türk serverlarında özellikle. Yabancı server'ı pek tasnif etmiyorum çünkü adamla cıvıtıyor oynarken. Ee, onun harici bakalım başka neyin serisini yapabiliriz. Şimdi C S G O yapabiliriz aktif olarak. Onun harici hiç belki beklemiyor olabilirsiniz ama belki League of Legends serisi de yapabiliriz. Ki bir aralar e, bayağı yoğun oynarken son zamanlarda birazcık ara verdim. Yaklaşık bir sezon iki sezon kadar ara vermişliğim oldu. E, onun harici bakalım şöyle buradan sizin göremeyeceğiniz bir platforma bakacağım şimdi. Mesela This War of Mine var elimde. Mount and Blade'i zaten biliyorsunuz. Ee, onun haricinde tam olarak Hearthstone var.
Şöyle bakıyorum. <laughs> Biraz masaüstüm karışık olduğu için tam net göremiyorum şu an her şeyi. Aynen şu an net olarak görebildiğim This War of Mine var. Bir ara Dying Light vardı, onu kaldırdım. Tek oynamayı şey yapmadığım için, istemediğim için. Ee, bu Pokemon'un Trading Card Game var. Bu arada arkadaşlar hazır Pokemon'dan konu açılmışken. Yaptığım çekilişi kazanan arkadaş bana niye ulaşmıyor? Dedim Steam üzerinden bana ulaş, ödülünü vereceğim. Hatta normal ödül bir paketti, ben onu üç paket vereceğim ödül olarak. Çünkü tek katılan oydu ve hak ediyor bence. Ee, kendisi bana ulaşmadı. Hala onu bekliyorum. Ödülü duruyor bende. Yani herhangi bir ödülünü almak için bir ekstra bir süresi yok. Steam üzerinden bana ulaştığında doğruluğunu teyit ettikten sonra ödülünü vereceğim onun da zaten. Ee, başka başka neyden bahsedeyim sizlere? Şimdi aklıma da bir şey gelmiyor aslında. Videoyu başlatmadan önce aklımda bir sürü şey vardı. Konuşacağım, paylaşacağım vesaire falan. Yani Ark'tan konu açıldı. Fittest belki çekebilirim, belki çekmem. O da çünkü sıradanlığa bağladı belli bir zaman sonra. Dediğim gibi yani farklı oyunlar çekme aşamasındayım. Yani ne ama, ama ne çekeceğime karar vermedim açıkçası. Düşünüyorum sadece şu an. Düşünce aşamasındayım. O yüzden sizlere bu acil durum toplantısını <laughs> e, izlemenizi öneririm arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz sonuna kadar. Evet. Sanırım paylaşacaklarım bu kadar. Yani ekstra bir şey gelirse artık yorum olarak ek başlığa şey yaparım. Onun haricinde de siz bana fikirlerinizi belirtirsiniz arkadaşlar. Hani şu mesela atıyorum Ark çek demeyin bana. Hani özetle. Şöyle diyeyim. Mesela Ark'ta şöyle şöyle yap. Hani şunu çek. Hani konsept olarak şunu çek. Ya da ne bileyim içerik değiştir, şöyle bir şey çek. Bak şu mod var, şunu test et falan deyin. Hani direkt Ark çek günde iki tane gelsin falan demeyin. Çünkü öyle bir şey mümkün değil. Zamanında çünkü iki tane Ark, yani günde iki tane Ark yüklemişliğim oluyordu kanala. E normalde beş yüz altı yüz izlenenler yaklaşık yüz iki yüze düşünce birazcık yani emeğimin karşılığını alamadığımı düşündüm açıkçası arkadaşlar. O yüzden seriyi günde bir taneye düşürdüm. Baktım daha da gerilemeye başladım. Ben de iki üç günde bir yüklemeye başladım kanala. Ondan sonra zaten baktım hiç gelmiyor. Yapıştırdım Mount and Blade'i. Hem onu izlemesi daha bir keyifli, oynaması ayrı bir eğlence zaten benim için. Yani en azından izleyen kitleden gördüğüm kadarıyla stabil bir şekilde takip ediliyor çünkü. Herhangi bir sekteye uğramadan. Ne çok konuştum ya. Hem de birazcık sohbet etmiş olduk arkadaşlar. Evet, bu videodan bu kadar olsun. Artık fikirlerinizi belirtin arkadaşlar yoruma. Ee, ne yapalım diyeceğim başka herhangi bir şey kalmadı. Videoyu sonlandıralım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.